Hepinize merhaba arkadaşlar. 2 dakika bekler misiniz? Arkadaşlar şimdi arkadaşlar abim ciddi şeyimi kanalımı kapatacak. O yüzden arkadaşlar <clears throat> artık YouTube'a video gönderemeyeceğim. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bu kadar oyunun emeği gitti. Bakın arkadaşlar, bu kadar oyun. Kaç tane oyun var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sizin için arkadaşlar 6 tane çekeceğim oyunlar yüklemiştim. Ama onlar artık videoya gönderilemeyecek. O yüzden arkadaşlar YouTube kanalımı abim şimdi kapatmıyor. Dedi ki son bir video çekeceksen çek. Sonra kapatacağım kanalımı dedi. Arkadaşlar neden kapatıyor diyorsunuz. Çünkü arkadaşlar <clears throat> onu kışkırtma yapmıştım arkadaşımdan ama video çekmemiştim. Unutmuşum. O yüzden arkadaşlar artık YouTube falan bana yok. <clears throat> O yüzden arkadaşlar görüşürüz. Brawl Stars yüklemiştim dün. Ama onu bile çekemeden arkadaşlar videomu kapatacak. Abi şu an odamda. İşte odasında. Odama gitsem mi diye düşünüyorum. İçerideyim şu an. Ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Dedim yani abime böyle mi diyeyim? Abi kapatma mal mısın falan mı diyeyim? Diyemem. Daha PUBG videosunu çekemedim. Brawl Stars'ı çekemedim. Tam Mortal Kombat'ı çektim ama şeyden şeyi çekemedim.
Elveda arkadaşlar. Sizi seviyorum. Ama arkadaşlar ben de yeni kanal açacağım. Sizi burada bırakmayacağım. Hadi elveda arkadaşlar.